Çok güzel de bir çayır var burada. Oradan bence izlemeye değer Ağrı Dağı. Asfalta düştü, sürüklendi. Şimdi bunun ekranla yaparlar bence be. Yapmazlar mı?
Parçaya estağfurullah. 30-40 kat büyüklüğü, hemen yan tarafında üretim merkezi var. Günlük 350 ile 400 ton tuz üretimi yapılmakta şu anda mesela.
Oo.
Türkiye'nin hiçbir yerinde tuz olmasa, denizde, karda falan burası 100 yıl yetecek kadar tuz rezervine sahip yani.
Bu biraz bence pazarlama taktiği gibi geldi. Şuraya bakalım ya. Şelalede 1 santimetre küp havanın içinde 50.000 adet bulunuyor. Şu dağın hemen öbür tarafı, kulelerin olduğu yer Ermenistan. Şu an tam Ermenistan sınırından kuzeye doğru, Kars'a doğru çıkıyoruz. Aradan akan nehir var, Arpaçay. O da böyle sınır boyunca <clears throat> akmaya devam ediyor. Ani harabelerine doğru gidiyoruz. Ani antik şehrimize geldik. Çok güzel be. Bilerek girişten gelmedim size, böyle şuradan bir göstermek istedim. Of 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 of. Oo, aşağıda mağaralar da var. Mükemmel valla. Mükemmel bir antik şehir.
Ani Antik şehrinin en parlak dönemi 1. Ermeni Bagratuni. En parlak dönemi Ermeni Bagratuni Hanedanı döneminde M.Ö. 10. yüzyıllarda yaşamış. Ani'nin en parlak zamanı olmuş o krallık, Bagratuni Krallığı zamanında. Dönemin kralı Aşot, Ani'yi 1001 kiliseli şehir haline getirmiş. En önemli özelliklerinden biri de bu. Halkın büyük çoğunluğu o dönem Ermeni Ortodoksmuş, zanaatkar, tüccar ve çiftçilerden oluşuyormuş. Ani şehri bir kültür ve ticaret merkeziymiş. Bu bölgede İpek Yolu güzergahındaymış. O yüzden bolca farklı milletten insanlar gelip geçermiş. Şu an Ani'ye gelinecek bir zaman değilmiş. Kısacası bu taş yığınları gibi görünen şeyler aslında kültürlerin birbirine karıştığı çok önemli bir ticaret merkeziymiş. Çok önemli bir şehirmiş 900'lü yıllarda, 10. yüzyıllarda falan. Beğendim, güzel, çok güzel. Yapılar çok güzel ama baharda gelip böyle doya doya gezip tadını çıkarmak lazım diye düşünüyorum. Şimdi biz yavaş yavaş Kars'a doğru gidelim. Kars'a girmiş bulunmaktayız artık. Şehir merkezine doğru gideceğim. Acayip karnım aç. Kars'ta ne yenir, ne yenmez hiç bilmiyorum. Google'dan puanlara bakmaya da üşeniyorum. Direkt gideceğim, rastgele bir yere oturacağım, yemeğimi yiyeceğim. Ne olacaksa olsun. Tren çarpmaz değil mi lan bize? O kadar şanslı değilimdir be. Merkezde bir Kars Kalesi vardı. Orası güzeldi, öyle hatırlıyorum. Müze, müzyum. Buradan sağa mı döneceğiz lan? Buradan sağa dönüş var mı ki acaba? Böyle tam buralarda böyle güzel bir az bilinen lokantalar olur yani. Herkesin bildiği ama dışarıdakilerin bilmediği lezzetli lokantalar olur. Sanki tam oralara yakın bir yerdeyim ama bulamadık.
Selamünaleyküm.
Abi selam.
Kardeşim bana böyle yemek yiyebileceğim bir mekan.
Abi sen ne yapacaksın biliyor musun?
Kars'ta ne güzel olur.
Burada geri dön.
Tamam.
Kazım Paşa'ya gir.
Tamam.
Tadım döner var.
Tamam.
Tadım döner var. Hemen bu sağda.
Bura ters yön mü? Tamam tamam. Duydum duydum tamam. Bura tersmiş. Duydunuz mu? Burada mı ters? Yok burada düz. Şuraya girilir sanki böyle.
Harita da önünde.
Aynen. Buradan baka baka gidiyorum.
Yok. Telefon konum aç.
Aynen. Buradan daha güzel görünüyor. Eski usul daha güzel.
Onlar da güzel alkol önce düşersen güzel bir şey. Git orada yemek var, yemek.
Yemek yiyeceğim zaten. Var mı başka önerdiğin güzel bir yer?
Burada ileride tadım döner de var. Bura koyun eti, koyun eti biraz.
Kokuyor mu? Ha. E buraya da ters yön dedin. Oraya giremiyor.
Motoru burada eyle kontağını al git.
Çalınır mı alınır bir şey.
Yok çalınmaz. Telefonu al. Orada kapatın kim çalar?
Eşyalarım çalınır. Çok mu ileride? Sen normalde buraya nasıl girebilirim? Bana onu söyle. Şu üstten mi döneyim? Ya da alttan mı?
Ceza kesersiniz. İşte sen motoru çalışsın yani sana orada bir yere
Tamam tamam ben çözeceğim. Şimdi buradan gidip...
Sola dönüp sola dönüp sola döneyim. Tamam tamam. Tamam. Tamam tamam anladım anladım. Anladım eyvallah.
Tamam abi anladım. Eyvallah çok sağ ol.
eşya meşya dediğin gibi eşya. Bunlar da muhafazadır. Burada devrim.
Bunlar kamera abi kamera.
Vallahi.
Aynen. Eyvallah. Kars 1878-1918 arası Rus işgalinde olduğu için buralar Rus mimarisi. Şimdi Kars'ın her yeri ters şerit. Ben anlamadım ki nereye girdiysem burası ters dediler. Buraya giremezsin dediler. Nasıl gireceğim ben buraya? Şimdi buradan sola dönüşte tersse ben artık basıp gidiyorum Ardahan'a. Yok. Tamam bura ters değil. Buradan çıkarsam o dönerciye çıkarım diye düşünüyorum. Ne dönerdi? Maydanoz döner değil. Onlar değil miydi? Sarayın sponsoru. <laughs> Tadım döner dedi galiba. Aa, şuraya şöyle bıraksam kim ne der ki? Kaldırma mı çıkayım? Böyle dursam bir şey olmaz ya. Hangi sokağa girdiysem ters dediler, anlamadım ki. <laughs> Nasıl? Oraya girdim te. Kolay gelsin.
Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sana bir şey sorayım. Kars deyince ilk aklına ne geliyor?
Kars deyince aklıma ilk ne geliyor? Kale geliyor.
Ya da insanların aklına ne gelsin?
Kale geliyor.
Kale mi geliyor? Kars Kalesi öyle mi?
Aynen.
Başka ne var? Kültürel olarak.
Kültürel olarak yani abi sokaklar var. Normal sokak.
Sen Karslı mısın bu arada?
Sakaryalıyım. Ama çok burada kaldım.
Çok burada kaldın, anladım.
Aynen.
Sakarya deyince aklına ne geliyor?
Abi Sakarya deyince eğlence. Alkol.
<laughs> Hadi canım, Sakarya'da.
Aynen.
Değişik bir anlayışım var. Görüşürüz. <laughs> Eyvallah. Oğlum Sakarya deyince insanın aklına bir meydan muharebesi gelir. Ne bileyim Kenan Sofuoğlu gelir. Eğlence de gelmez yani. Eline darbukan var, tamam hep eğlencelere gitmişsin belli ama. Ben şöyle biraz daha mahalle alanı dolanmak istiyorum ya. Sevdim Kars'ı, güzel. Evet, Rus mimarileri hala devam ediyor. Aa, asıl Rus mimarisi burasıydı. Ben bu sokağı hatırlıyorum işte. Pushkin Kafe Restoran. Oo. Kars deyince aklı tarih gelmeli o zaman. Çok da oyalanmadan artık Çıldır Gölü'ne doğru gitmek istiyorum.
Bir taş.
Çünkü saatim 4:13. Çadırımı oraya kuracağım. Bu gece orada kalacağım.
Çıldır Gölü civarındayım. Artık burada kamp atacak yer bakacağım. Yarın biraz yağmurun durulmasını bekleyeceğim. Şimdi Ardahan ve Karadeniz tarafı aşırı yağmurlu görünüyor. Bakalım kampımızı atalım, dinlenelim. Yarın gerisine yarın karar verelim. Böyle bir mesire alanı buldum. Sakin görünüyor zaten, hafta içi sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Aa, çeşme de var. Yabancı mı sandı la beni acaba? Yabancı mı zannetti beni acaba o? Yabancı sandı değil mi? <laughs> Yok, yabancı değil. Merhabalar hocam. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Şey sordum da sen beni yabancı zannettin galiba.
Yok, o yabancı.
Ha, o yabancı. Sigarayı bırakınca nasıl açılmış ama ciğerler. Üf be.